Açtım abi, gelen gelsin, yine etkinlik yapacağız bakalım. Miraç ve Api geldi. Üçüncüsü kim acaba? Zekken geldi. Oo peki abi. Tamam abi, tayfamız güzel olduğuna göre bence baya eğlenceli bir etkinlikmiş ya. Benim hoşuma gitti yani. Tek sevmediğim o paten kaymayla yukarı çıkmak, o kadar. Kardeşim herkes açtığı delikten çıksın abi. Ben bilmiyorum abi. Herkes açtığı delikten çıkacak. Ben öyle şeyler duymadım. Bu etkinlik güzelmiş bu arada. Bu benim çok hoşuma gitti ya. Keşke birazcık daha zorlu olsaymış mesela. Kardeşim herkes açtı yerden geçsin falan. Ben buradan geçeceğim. Oy ne güzel. Kendimi gerçekten Sonic gibi hissediyorum şu anda. Çok benzemiyor mu ya Sonic'e böyle Mario, Sonic? Ben buradan açtım, ben buradan geçeceğim. Bu beni alakadar etmez. Bir kişi geçemiyor falan böyle yer. Lan adam şişleniyor. Ha. Bence çok başarılı yapmışlar bunu. Ben kart oyunu etkinliği sandım başta. Bayağı iyiymiş ya. Ödülü de güzel bu arada. Güzel primo da veriyor. Birden fazla duvar harekete geçti. Okey abi. Piu. Piu. Aa, az daha gidiyordum. Zekken'i şişliyorlar. Oy altınlara bak. Abi inanılmaz bir altın bu. Bitti etkinlik. Devamı olsa ben devam ederim. Bu beni sardı yani. Bu da güzel ama işte yani. Eh diyelim buna. Aa, dur dur diğer tarafa. Gerçekten ben bunu başaramadım mı? Oho daha gol atamıyorlar abi. <laughs> Bö, asıl sizde bö. Bir tane gol atamıyorsunuz ya. Ne kadar ayıp. Ben, ben atamıyorum bir dakika. Bak şuradan bir doksana. Tamam doksan olmadı ama olsun. Piu, gol. Aa bitmiş. Yay. Heh, bu etkinlik çok güzel. En eğlendiğim etkinlik bu. Aa bu etkinlik aşırı eğlenceli bu arada. İnşaatçı gücü adına. Zıplayın. Zıplayın. Şişliyoruz abi. Hayatımda gördüğüm en eğlenceli etkinlik bu olması lazım. Abi bu etkinlikten daha iyisi olamaz ya.
<laughs> Psikolojim bozuluyor. Ve çok tatlı konuşuyor. Abi bu kadar kısa süremez bu etkinlik ya. Be, bu etkinlik çok kısa sürdü abi. En eğlenceli etkinlik buydu. Dörde saklamışlar bir de. Çok ayıp ya. Ama güzeldi ya. Bayağı iyi etkinlik. Arla için çiçek topladım. Yadigar falan kalsın da primo az. iki yüz on iki primo var. Yani evet, birazcık kasman lazım. Bu da güzel ama çabuk bitiyor bu. Birisinin bilgisayarı yandı sanki. Arkadaşlar kimin bilgisayarı yandı? Çabuk bana ses versin. Aa, bu da, bu da güzel diyelim. Bu da güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, bir tane güneş yanı olan karakterden daha kötü dört tane güneş yanı olan karakterdir. Aa, niye, niye, niye yüzüm? Bir dakika. Oo, zenginim. Yıldırım gibi hızlı. Vay be. Başarım bile alıyorum ya bunu yaparak. Aa, düştüm. Bunu yaparak başarım alıyorum abi. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Lütfen altınlarımızı bir deyip geçmeyelim. Toplayalım abi. Aa, gerçekten bir değmedim ben ona. Aşırı saçma bir durumken. Kırmızılara abanın, kırmızılara abanın. Kart oyunu altında bir Primogem veya Mora tarzı ödül verse keşke. Ya oyunu eğlencesine oynayanlar için o biraz. Ben, ben az mı vuruyorum yoksa kıramıyorum ben bunları? Çözemedim bir türlü. Birlikten kuvvet doğar. Vay be, şiş dedik. otuz piti var ama iki yüz on iki primo var, çıkartır mıyım Arlecchino? iki yüz on iki primo var. otuz pit yani, ee, kaç pitidesin şu anda? otuz, otuzdasın. elli. Birazcık daha zorlarsan çıkar. Daha Arlecchino'nun çıkmasına var ya. Bence birazcık daha primogem kasarsın diye düşünüyorum. Bu arada ben yine yemek yemeden yayın açtığım için midem gulu gulu diyor bana. Yanımdaki kekler bana bakıyor şu anda. on gün var, her gün günlük görev yapsam. O yok, günlükle kurtaramazsın da. altı yüz primo yani o da dört beş wish falan ediyor en kötü. Hatta dört wish ediyor yani.
Ben de yukarı çıkacağım. Benim ne suçum var yukarı çıkamamak konusunda? Benim oyun gitti. Vay, birilerini şişlemişler. Hayır hayır hayır, çıktım. Ha. Bir an çıkamayacağım sandım. Keşke daha hızlı çıksa ama olsun, bu da iyi. Bu en sevmediğim etkinlik mesela. İnternet çöktü, fazla <laughs> kullandım. üç kişi kaldık abi. Ha iyi, vurabiliyormuşum. Evet abi, şimdi gücümüzü alalım. Yay! Bu kısım güzel bu arada. En sevdiğim kısım burası. Uçarak para topluyorum. Gerçek hayatta da böyle bir şey olsa nasıl olurdu? Böyle Tempest olmadığı için yapamıyoruz etkinliği. Abi Tempest çok değişti. Piu, çok iyi ya bu. Kendimi gerçekten Sonic gibi hissediyorum şu anda. Helikopter, helikopter. O da olabilir. Aşağı inmek için ne yapıyorum? Dur, iyi, iyi toplayamadım. Neyse, bundan sonra bitti zaten. Değil mi? Bitti. Hah. Zordu. Aa, burada beyzbol oynayacağız işte. Beyzbol oynamak benim işim abi. Öyle kavis mavis anlamayız biz yahu. Abi Tempest gelemedi. Tempest'te ne oldu? Birileri full çekiyor. Birileri full yaptı. Gerçi ben böyle vurabiliyorsam çok ortadan açılmanın anlamı yok ki. Ya menzille yet- yettiği için gerçekten mükemmeliz abi. İyi be, iyi ki Tempest gelmemiş. Bu etkinlik hoşuma gitti. İnternete yenildim geldim, dört tane reklam <laughs> verdi. Bu çok mantıksız olmuş yani. Bu karakter gerek yokmuş mesela bu karaktere buna. Geri geldim. Tüh. Geri gelmiş arkadaşlar. Bu kısım çok hoşuma gitmedi. Yani en azından bu karakter için iyi değil bence.
Hayır hayır gidiyoruz. Gitmek yok. Ya catching aynen. <laughs> Lion catching değil ki. Hayır yani çakma catching gibi öyle diyeyim size. Bence çakma gibi olduğu için gameplay beş yıldız gibi duruyor. Yani e, bilemedim. Ben bu karakterin tasarımı çok seviyordum ya. Chiori'nin bence tasarımı çok güzel olmuş. Sizi bilmiyorum ama bence öyle. Bu da güzel mesela etkinlik. Bildiğin Tower Defense'daki Tower Defense'daki tower, tower'lar oluyoruz. Bence okey abi. Şişlayın. Kendimi gerçekten Tower Defense gibi hissediyorum şu anda. Chiori güzel zaten alacaktım ama C sıfır çok güçsüzmüş. Öyle mi ya? Bakalım artır. Chiori C kaçta iş yapıyor peki? C bir Chiori iş yapıyor. Ha, C bir mi? Okey abi. Lo kaçıyor bunlar. Lan erken niye patlatıyorsunuz? Ha. Aramızda bir tane troll var arkadaşlar. Erken patlatıyor bilerek. İyi iyi, bunlar burada takılı kaldı. Kafasına kafasına vurun. Şişlayın. Aa, bu kadar mı? Böyle bu kadar olamaz abi. Daha daha eğleniyordum ben. Kendimi gerçekten Tower Defense'daki o kuleyi koruyan kişi sandım. Abi ben bunu çok sevmedim ama. yüz sayfa matematik ödevim var, seni izliyorum. E- evet abi, yüz sayfası iyiymiş bu arada. yüz sayfa maşallah.
ゆえぐい、出番だよ。動かないでね。出番だよ。動かないでね。番だよ。動かないでね。怖くない。怖くない。怖くない。怖くない。怖くない。動かないでね。怖くない。怖くない。ゆえぐい、出番だよ。怖くない。怖くない。怖くない。怖くない。ゆえぐい、出番だよ。
Aa bitti. Bö.
怖くない。怖くない。動かないでね。ゆえぐい、出番だよ。怖くない。
Aa, bitti mi etkinlik?
ゆえぐい、出番。
Peki. Ben etkinliğe kaptırmıştım kendimi. Bö, kınıyorum. Ödülleri alalım. Piyu.